Rurik, 9. yüzyılda Doğu Avrupa'da ortaya çıkan ve özellikle Rusya tarihinin temelini atan bir figür olarak bilinir. Tarihçiler, Rurik'in tam olarak kim olduğu konusunda farklı görüşlere sahiptir. Bazıları onun bir Viking, yani Varangian olduğunu, bazıları ise efsanevi bir lider olarak kabul edilmesi gerektiğini söyler. Rurik'in en bilinen hikayesi, Doğu Slav kabilelerini bir araya getirerek Novgorod şehrinde hüküm sürmeye başlamasıdır. Bu süreç, Rurik Hanedanı'nın temellerini atmış ve Doğu Slav bölgelerinde siyasi istikrarın oluşmasına öncülük etmiştir. Ona verilen güç ve liderlik, sonraki yüzyıllarda Rusya'yı şekillendirecek hanedanların ortaya çıkmasını sağlamıştır. Efsaneye göre, Slav ve Fin kabileleri kendi içlerindeki çatışmaları sona erdirmek ve düzeni sağlamak amacıyla Rurik'i davet etmiştir. Onun yalnızca bir savaşçı değil, aynı zamanda diplomatik yetenekleriyle tanınan bir lider olduğunu da gösterir. Rurik'in ölümünden sonra yerine kardeşi veya oğulları geçerek hanedanlığını devam ettirmiştir. Rurik Hanedanı, 16. yüzyıla kadar Rusya'yı yöneten prenslerin ve çarların kökenini oluşturmuştur. Rurik'in hayatı ve etkisi, tarih ile efsanenin iç içe geçtiği bir alan yaratır. Onun hikayesi, sadece bir hükümdarın yükselişi değil, aynı zamanda Doğu Avrupa'da devlet ve düzenin doğuşunu anlatan bir efsanedir. Bugün bile Rurik, Rusya tarihinin şekillenmesinde kilit bir figür olarak anılır ve Vikinglerin Doğu Avrupa'ya etkisini anlamak için önemli bir isimdir.